Tarihin en kısa Kartalcast'inden yeni bölümünden herkese merhaba. Ne yazık ki bizler tabii ki Beşiktaş'ın derbi zaferini coşkuyla kutlamayı, coşkuyla program yapmayı isterdik ama şartlar ve gündem bu coşkuyu yaşamamıza biraz engel oluyor açıkçası diyelim. Buruk bir bayramdayız. Hepinize iyi bayramlar. Bayramda ailelerinden uzak, sadece yeşil sahada ve tribünlerde olması gereken gençler daha iyi bir gelecek için mücadele etmek isteyen, güzel bir yaşam isteyen gençler ne yazık ki ailelerinden uzakta geçirecekler bayramı. Futbol kamuoyu da bunları tamamıyla spor kamuoyu da görmezden gelmeye devam ediyor. Haksızlık zincirine uğrayan özellikle halkın takımı dediği gibi Beşiktaş'ta buna farklı bir senaryo ne yazık ki çizmedi. Hem bu gündeme saha dışına sahaya çekmeye çalışmak, hem maç sırasında maç sonunda öyle düşünsün ya düşünmesin futbolcuların bile sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaları da Türk spor kamuoyunda da garip. Beşiktaş oyuncularda dahil, çünkü dediğim gibi halkın takımı dediğim gibi bir Beşiktaş var. Ama bence asıl konuşulması gereken bir de Beşiktaş kulübünde birazcık düşünmesi gereken şeyler var. Hani haksızlık diyoruz, hani haklılık, adalet arayışı olan Beşiktaş'tan bahsediyoruz sürekli. Bu Beşiktaş ama derbide yabancı hakem gelmezse maçı çıkmamanı bile konuşulacağı gündeme gelmişken yabancı hakem gelmedi. Zehir zemberek gündemi meşgul eden açıklamaların ardından Beşiktaş sahaya çıktı. İşte yok var hakemi, yok işte var hakemi ilk kez sezon iç üst ligde kendi ülkesinde maç yönetmemiş, derbi yönetmeyen bir orta hakem kararları da gündemdeyken eski İsveçli bir hakemi getirdiler tribüne. Tamamıyla gündeme uygun. Ne yazık ki ama gördük ki hiçbir şey değişmemiş. Beşiktaş sahaya çıkmamak adına gösterebileceği delikanlılığı göstermedi. Duruşu göstermedi. Zamanında Fikret Orman'ın yaptığını. Ona rağmen evet Beşiktaş kazandı. İyi bir oyunla kazandı. Ben hani bunu duruş sergilemekten bahsediyorum. Ama görüyoruz ki Beşiktaş sahada da iyi oynayarak kazanabileceğini gösterdi.
Keşke daha rahat bir şekilde konuşabilseydik Ole Gunnar Solskjaer'in oyuncu tercihlerini, oyununu, güzel oyunu, oyuncuların tekrar hedef maçlarda nasıl farklı oynadığını konuşabilseydik. 4-6-0'ın işlediği, Rafa, Muçi ve Gedson'un iyi işler yaptığı, Chamberlain'in yalnız kalmadığında efektif oynadığını, Semih'in oraya geldikten sonra neden oynamadığını gösterdiğini, gördüğü kırmızı kartla birlikte ne kadar birleştiğini, ne kadar iyi oynayabildiğini ve kazanabildiğini, maçın başından sonuna kadar hak ettiği bir derbiyi kazandığını konuşabilseydik. Ama bunlar olmasına rağmen ne yazık ki bu derbinin tadı birazcık buruk kaldı. Güzel bir oyunla Beşiktaş Galatasaray'ı devirdi ve namağlup takım yoktur, Beşiktaş oynamamış takım vardır dedi. Ve Süper Lig'de namağlup şampiyon olan tek takım unvanını sürdürmeye devam ediyor Beşiktaş. Bu da Dolmabahçe'de çok önemliydi. Galatasaray karşısında öncelikle tebrik etmek gerekiyor sahadakileri bu karakter koydukları için bu maça. Zorlu maç öncesinde de her oyuncudan görev almayı başaran bir siyah beyazlar vardı. Yapmadığı oyun değişiklikleri konuşulabilir. Bana göre belki 2-1 olmuşken Galatasaray 10 kişiyken Arroyo hızlı bir kanat atayım denebilirdi. Salih doğru seçim mi denebilirdi. Onun yerine işte Hadziahmetovic oynamayacaksa niye kadroda, niye Rize'den geri çağrıldı denebilirdi. Bir sürü şey denebilirdi ama önemli olan tüm bu gölgede de Beşiktaş'ın kazanarak yoluna devam etmesi oldu. En azından bir Beşiktaş taraftarı adına teselli olan bir galibiyet oldu. Peki kupa maçında ne olacak? Hafta içi Göztepe maçı var. Yani hedef maçı ile kupa maçı. Beşiktaş'ta hedef maçları daha iyi oynadığını gördük Dolmabahçe'de. Evet, Göztepe iyi takım. Kötü gidişten sonra bir toparlanma eğilimindeler. O da bir gerçek ama Beşiktaş içeride hedefi olan bir karşılaşmada ben yine de bu iyi oyununu derbiden sonra yakaladığı havayı sürdürerek ben Göztepe'yi geçip özellikle ligin ilk yarısındaki maçın başında öne geçip ardından kaybettiği maçta düşündüğünüzde maçı da kazanıp yarı finale adını yazdıracağını düşünüyorum. Bakalım neler bekliyor bizi.
Hep beraber göreceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. İyi bayramlar dileyelim Beşiktaş ailesi olarak. Daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.